Hadi Ali dayı, şöyle bir gidelim. Hadi görüşürüz. Haydi. Pazar olsun, sağ olun. Sağ olun.
Abim yapak gel.
Affedersin, e, her elli metrede bir V C olması lazım, yoktur. Şu anda insanlar fiziki durumdan da sıkıntılı. Yani alışveriş yapılacak yerler olması lazım. Adam bir tane şu, e, suyu on liraya satıyor, getiriyor. Yani burada bunlar çok olması lazım. Fiziki durumda da sıkıntı. Kurban pazarının teşkilatlı olarak ne bileyim temizlik amacıyla duş e, durumundan yani kurbancının yani usanmaması, bıkmaması lazım yaptığı işten. iki bin yirmi dörtteyiz, iki bin yirmi beşe girdik, gireceğiz. Hala yirmi yıl önceki şartlarda yaşıyoruz. Biz nasıl Avrupa'ya uyacağız? Uyamayız. Bunlar yani gereken görevlerin, yani gereken şeylerin yapılması lazım.
Sivas'a acilen bir kurban pazarı lazım. O da teşkilatlı, sıra vaziyetli, herkese numaralı olarak acilen bir kurban pazarı. Herkes getiriyor arabasını yola mola alıyor. Yeri yok ki adam bağlıyor. Nereye bağlayacak? Adam da mecbur yola bağlıyor. Yol boyu yol boyu işte getiren bağlıyor arabasına. Arabalar geçemiyor. Hele Arafa günü ki daha sıkıntı oluyor burada. E, kaos oluyor. Adam kimi mal götürüyor, kimi getiriyor derken burada izdiham oluyor. Güzel bir kurban pazarını yapmasını belediye başkanımız, valimizden de talep ediyoruz.
Vallahi ortamı görüyorum. Biz hayvanlar sulamıyor, su bulamıyor. En azından burada e, şurada şeylerin orada bir banyo türü bir şeyler olması bizim için daha iyi. Belediye pazarının biraz daha üstünün kapanması, sıcak veya yağmurdan korunması. Belediye başkanımız Vali Bey'den istiyor bunlar. Vallahi bugün aşağı yukarı altı gündür buradayız.